Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte geometriye giriş yapıyoruz. İlk önce geometrik şekilleri tanıyalım. Bu bir üçgen. Üçgenin üç kenarı, üç köşesi vardır. 1, 2, 3. Bunlar kenarları. Bunlarsa 1, 2, 3. Köşeleri. Köşeleri. Ve size bir şey diyorum arkadaşlar. Üçgenin bazen kenarları birbirinden farklı olabilir. Ama bizim üçgenimizin tüm kenarları birbirine eşittir. Eşittir.
O zaman bizim üçgenimizin adı nedir?
Adı nedir? Eşkenar üçgendir. İkinci geometrik şeklimiz karedir. Karenin dört kenarı, dört köşesi vardır. Bunlar kenarları. Bunlarsa köşeleri. Köşeleri ve karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Ve üçüncü geometrik şeklimize giriş yapıyor, anlatıyorum. Üçüncü geometrik şeklimiz dikdörtgendir. Dikdörtgenin bir kare gibi dört kenarı, dört köşesi vardır. Ama dikdörtgenin iki kenarı birbirine eşit ama diğer kenarları da birbirine eşittir.
Yani karşılıklı.
Yani karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Şimdi dördüncü geometrik şeklimize giriş yapıyor. Söylüyorum. Bu geometrik şeklimizin adı daire. Daire. Dairenin hiç kenarı ve köşesi yoktur. Ve biz buna neden daire diyoruz arkadaşlar? Çünkü dairenin içi dolu olur, çemberin içi boş olur. Boş olur.
O zaman o dairenin içi boş olsaydı adı ne olacaktı?
Adı ne olacaktı? Çember. Çemberin içi dolu olsaydı o da daire olacaktı.
O zaman çemberin de dairenin de
Bir
kenar ve
köşeleri yoktur.
Aferin.
Şimdi geometrik cisimlere geçiyoruz. Buradan alıyorum.
Evet arkadaşlar, ilk geometrik cismimiz küp. Küpün bir küp tam 6 tane kareden oluşmaktadır. Sayalım. 1, 2, sonrasında 3, sonrasında da 4, sonra 5, sonra da 6. Yani küp 6 tane kareden oluşmaktadır. Şimdi köşelerini sayalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani şimdi yine sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Küpün de tam 8 tane köşesi vardır. Şimdi ikinci geometrik cismimize geçiyoruz. Bu bir kare prizma. Kare prizma tam 1, 2, 3 ve 4. 4 tane dikdörtgenden oluşmaktadır. Ve 1 ve 2. 2 tane de kareden oluşmaktadır. Şimdi köşelerin
Yani kare prizma
tam 4 tane dikdörtgenden, 2 tane de kareden oluşmaktadır. Şimdi köşelerini sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet arkadaşlar, kare prizmanın da 4 tane, 8 tane köşesi vardır. Şimdi üçüncü geometrik cismimizi geçiyoruz. Bunun adı nedir? Bu bir dikdörtgen prizmadır. Dikdörtgen prizmanın 1, 2, 3, 4, sonrasında 5 ve 6. 6 tane dikdörtgeni vardır. Dikdörtgenden oluşur. Ve şimdi köşelerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani dikdörtgen prizma tam 6 tane dikdörtgenden oluşmaktadır. 8 tane de köşeden oluşmaktadır. Şimdi dördüncü geometrik cismimize geçiyoruz. Bu bir ne? Bu bir üçgen prizma. Üçgen prizmanın tam 1, 2 ve 3 tane dikdörtgeni vardır. Ve 1 ve 2. 2 tane de üçgeni vardır. Şimdi sayıyoruz köşe. Yani üçgen prizma tam 3 tane dikdörtgenden ve 2 tane üçgenden oluşmaktadır. Şimdi ise köşeleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dik üçgen prizmada 6 tane üçgen prizma tam 3 tane dikdörtgenden ve 6 köşeden oluşmaktadır.
Evet, üçgen prizma 3 dikdörtgen, 2 üçgen ve 6 köşeden oluşmaktadır.
Prizma, dikdörtgen oluşmaktadır. Şimdi daireye geçiyoruz, yani silindir.
Onun adı, evet.
Silindirin 1 ve 2 tane dairesi vardır. Ortası da dikdörtgendir. Yani silindir neyden oluşuyormuş? 2 tane daireden
Veya çemberden.
veya çemberden, bir tane de dikdörtgenden oluşmaktadır. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.